Ben istemedim ki. Beni neden buraya getirdiniz?
Hava çok güzeldi. Ben de düşündüm ki...
Düşünmeyin hemşire hanım.
İyi ama ben sadece...
İşgüzarlık yapma, tamam mı? Bana da böyle yardım meleği gibi falan davranma. Sinirlerim bozuluyor, anlıyor musun?
Tamam, ben sizi yerinize götüreyim o zaman.
Tamam bırak. Ben kendim giderim.
İyi ama ben sadece yardım etmek istemiştim.
Bana acıyor musun? Ha? Ne bu? Mesleki yardımlaşma falan mı? Ha? İkimiz de devlet memuruyuz falan. Benim şu an burada olmamam gerekiyordu. Benim yürüyor olmam gerekiyordu. Benim bunlar yerine üstümde kamuflaj olması gerekiyordu. Benim lanet olası bacağımın yerinde olması gerekiyordu. Öyle kesilip bir köşeye atılmaması gerekiyordu. Benim çektiğim acıyı birinin anlaması gerekiyordu. yirmi yedi yaşındayım ben. yirmi yedi. Birinin benim ne çektiğimi anlaması gerekiyordu. Benim bu kadar acı çekmemem gerekiyordu. Keşke ölseydim.
Bak böyle şeyler söylememelisin. Tamam mı? Bak böyle şeyler söylemek yok.
Ne oluptu balam?
Nene. Biz şimdi gitmeyelim oraya.
Niçin gitmeyelim?
Ya ne bileyim şimdi onunla konuşması daha doğruymuş gibi geldi. Pardon pardon bakar mısınız? Şunu şuradaki Gazi'ye verebilir misiniz acaba?